Merhaba rap severler.
Merhaba dostlar.
2PacTör'e hoş geldiniz.
2PacTör. Yeah.
Evet, uzun bir aradan sonra.
<laughs> Ay sikeceğim uzun.
<laughs> Bilerek verdim.
Ne araymış amına koyayım ya.
<laughs> Ya araymış bile. Her videodan sonra 3 ay bekliyor sanırsın diye. Video çekmeyi unutmuşum ve özlemişim aynı zamanda falan.
Bunu da özlemiş, şunu da özlemiş.
Klasik, bunu da özlemişiz. Klasik cümleleri atlıyorum arkadaşlar. Ceg'den yeni bir şarkı geldi. Tabii ki de bakmak durumundayız.
Aynen.
Pirus Zaferi ile o zaman videomuza devam edelim.
Araştırmadım ben şarkıyla ilgili. Şarkıyı dinledim 200 sefer de. Ne yorum okudum ne bir şey izledim, inceledim vesaire.
Ben ilk defa dinliyorum.
O yüzden yok, izlemedim.
Reaction videosu izlemedin yani. <laughs>
<laughs>
O zaman patlatıyorum. Patladı gelsin.
Elde kalaşla. Aldım yavaştan. Edip alaşa. Çıktım savaşta. Uyumak için diazepam bu benzodiazepin. Sonunda bir muzafferim ve Pirus'a benziyor zaferim. <laughs> Şöhret diyaseti. Kanımda biraz seni. Sikimde değil ki piyasa beni bir kendimle kıyas edeyim. Bitch. Yordu beni, yordu beni bu rockstarlık çok güzeldi ama zararlı. Nadasa geçti kaba sakallı. Kabuslar ve karabasanlar şaşırtıyordu bana zamanı. Sonra 5 yıl depresyona girecek kadar para kazandım. Babam güzel bir albüm yaptım, hayatım değişti damn. Parama bakınca diyorum, görüyorum bir sürü M. Sadece real friends moruk WCM fam. Guess who's back? Click clack bam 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 bam. Bank account'ım bol sıfırlı ama zeminde buz kırık. Antidot kanımda sade canımı yaktı bu sırık. Ve satın aldı ruhumu sıkı pazarlıkta Lucifer. Ne kadar winner görünsem de ben doğuştan loser'ım. Kazansam da hissediyorum Pirus gibi. Kazansam da bir loser'ım habitusum virüs gibi. Virüs sinir hastalığından bir muzdarip. Uzun süredir kulisteyim, vodka Red Bull virüs gibi. Hayal kırıklığım belirgin. Elimde bir şampanya, tek hissettiğim yenilgi. Manyak gibi tedirginim ve bir konser dönüşünde Eskişehir girişinde birkaç polis belirdi. Nedensiz bir çevirme, saatten bir yönünde. Neden ben, neden ben ve neden sabahın köründe? Dedi ki lütfen dönünme, çırılçıplak eğilim. Moruk yarım milyon vergi, devlet kokain arıyor götümde.
Benim tek dileğim vardı bu sektörde rehin kaldım. Beyni kandı ve imdat. Deyim yerindeyse beyim, rapten gayrı neyim vardı? Değiştirdi fame, artık kaybedecek çok şeyim var. Korkuyorum bu sözlerimle çelişmek. Tek isteğim değişmekti, özgünlükle gelişmek ve gözlüğümle sevişmek. Çünkü şöhret gerçek özgürlüğü finansal özgürlükle değişmek. Ve hayatı sorguluyorum. Moruk herkes alkışlıyor ama ayakta zor duruyorum. Bu zincirler bileklerimi donduruyor. Ev havuzlu ama bu havuzu gözyaşımla dolduruyorum.
Ömer Çelik.
<laughs> Ömer için çökmüş piyasaya birader.
Ömer Çelik piyasaya çökmüş abi ya.
<laughs>
Harbiden. Ay, klip çok güzeldi bu arada. Ömer Çelik yazsın görmesem de söyleyecektim yani.
Vibe'ı değildi. Onun vibe'ında değildi ama. Gerçi o anlattığımız klipler vardı ya, Daim vesaire. O tonlarda, o vibe'larda değildi.
Evet.
Sanki Ömer Çelik çekmemiş gibiydi yani.
Aynen aynen. Zaten güzel diyecektim. Bir anda gözüme çarptı yani. Bayağıydı bu arada beat. Çok çok iyi ya.
Beat çok iyi, şarkı da çok iyi birader.
Şarkı da çok iyi bu arada. Verse'leri çok sevdim yani. Sadece bir tık böyle yani yavaş gidiyor. Hani akıyor. Flow'u her zamanki gibi var. Bu arada ne kadar zamanda şarkı yoktu?
Yani bir iki single yaptı sanki geçen sene de 5 yıldır albüm yapmıyor işte yani.
Ben hatırlayamadım.
En son DMT vardı 2020'de.
Hmm.
Onu seviyordum ben. 5 yıldır bir şey yok.
Çok iyi akıyor ama. Bak şarkı akıyor, yavaş akıyor dememin sebebi şu yani. Verse'lerde bir kesilmeler, duraksamalar oluyor.
Hı.
Yani mesela bir şey söylüyor.
Duruyor.
Bir es veriliyor, devam ediyor. Ben onu çok sevdiğimi söyleyemem ama çok da düşürdü de diyemem yani. Güzeldi bence. Güzeldi. İyi akıyor. Ama beat'e hasta oldum.
Kulaklık şarkısı gibi işte hani.
Evet.
Sağda solda değildi. Kendin açıp gazlanacaksın. Durduğu yerde de sıkıntı yok. Ben çok dinledim. Çok dinledim dedim. 5 kere falan dinlemişimdir. Kulaklıkla dinledim hep ya. O yüzden hiç düşmedim duraksamalara falan.
Hı hı.
Çok güzel. Genel olarak.
Bu şey şarkının en başlarındaki o silahlar, ordu, şey, tüfekler, mermiler falan çok iyi bir vibe verdi.
Ben şeyi özlemişim. Ben Jack kafiyesi özlemişim.
Enteresan, evet.
Hani şey virüs gibiyim, virüs gibi, Pirus Zafer'im falan filan.
Farklı yapıyor harbiden.
Hani bunlara kafa yoruyor, düşünüyor ve şey mesela atıyorum nasıl yapıyor gibi geliyor bana. Mesela Pirus Zaferi yazdı ya orada. Cümle sonuna oraya bir şey düşünmüyor. Önceden buna kafiye ne uyar biler. En sevdiği bu.
Ha, anladım.
Ha, bunun önünü dolduralım gibi yapıyor. Ama sonunun geleceğini tahmin ettirmiyor. Onu ben çok seviyorum. Hani şey gibi uzun süredir kulisteyim.
Anladım.
Vodka Red Bull virüs gibi. Yani Pirus Zaferi'nde öyle bir kafiye olur diyorsun. Yani virüs gibi çok oturur.
Hı hı. Ama orada beklemiyorum.
Ama orada beklemiyor ama oraya getiriyor.
Evet evet.
Şey şaşkınlığa uğratıyor ama tahmin de edebilirdim kıyasında tutuyor seni böyle aralarda tutuyor, onu çok seviyorum. Tahmin edilebilir kafiye beni çok düşürüyor.
<laughs>
Tahmin edilemez kafiyenin de zirvesini şey yapıyor. Ozbi yapıyor demiştim ben. Bunu bir videoda konuştuk sanki.
Böyle bir video vardı sanki, değil mi?
Vardı bir yerde. Ozbi'yi dinleyin arkadaşlar ama sırf kafiye için. Bir sonraki kafiyeyi tahmin etmeye çalışın. Edemiyorsun bir daha. O çok hype'landırıyor beni. Ama onun da tarzı her zaman dinlenecek bir tarz değil. Ara sıra.
Herkese gitmez.
He.
Evet.
Ara sıra.
Aynen.
Jack'in şeyini çok seviyorum ben ya. Kendini aşağılaması çok güzel.
Evet.
Ben doğuştan loser'ım falan.
Çok eskiden beri yapıyor bunu.
Hep var yani.
Hep vardı yani.
Dik kafalıyım ben, sik kafalıyım.
Ha.
<laughs> O da çok güzel. Bu albüm şey başka iyi gelecek bile belli yani.
Eski şarkılarını ben özlüyorum ya. Cegıt hallerini özlüyorum ben.
Jacket Ali başkaydı.
Jagget olan ama bak.
Jacket. <laughs>
C-E-I-G-I-D değil. Jagget halini özlüyorum yani.
Ya çok sıktın nerede eski Jacket? O şarkı neydi lan? Ya bu trap book'u nereden esti Jacket?
Orospu çocuğu. Evet haklısın. Ama harika değil mi Merhaba şarkısı?
Haydi gelin merhaba şarkı.
<laughs> Çok güzel şeyler vardı.
O benim alter ego.
Sago ile ne dalga geçiyordu bir tane klipte ya.
Ya, tanke sokuyor.
Ha, takı takıyordu.
<laughs>
Şöyle pozlar falan veriyordu böyle. Ya.
Şanışer Peru da o da çok iyiydi. Şanışer Peru yapıyordu.
Evet evet.
Şey de o da çok güzeldi. Taladro gibi yapmalısın. Haklısın. Hiç dur bir deneyelim. Nasıl? Heh. Yakamozun buruk seyrinde yazdım sana o şarkıyı. Söyle döneceğini bilsem peşinden koşar mıyım? Onunkini ağzına aldın.
Çok çirkin ya.
Harbiden Taladro gibi ama çok çirkin ve çok da güzel ama.
Evet. Çok çirkin ama Taladro tarzı gibi yazmış çirkinliği.
<laughs> Bir de beat de değişiyor orada. Böyle bir switch oluyor. Ama aşırı az alıyorum ben ondan.
Şeyi çok severdim ben ya, neydi? Sikimde Değil diye bir şarkısı var değil mi onun?
Hiç sikimde değil. Ciddisin dostum, hiç sikimde değil.
Nasıldı ya nakarat?
Ben anarko kemalistim falan.
He, hatırladım.
<laughs> Çok iyi ya. Adamın şeyini seviyorum ben birader. Yani içini güzel döküyor ya. Yalansız.
Evet.
Harbi şey yıllardır değişmedi yani. Bu çocuklara aradıkları samimiyeti veriyorum.
He, evet.
İşte nefretin sahtesi olmaz falan.
Hala değişmemiş bu arada.
O hala değişmiyor.
Aynen öyle. Hı.
Ben bu aradan düzenli dinliyorum. O yüzden daha hakimim şeye. Hani şu anki felsefi vibe'ına diyeyim. Mesela önceden şeyler vardı ya, içme vesaire bilmem ne.
Hı.
Hep böyle takılalım bu gece kafamdayım. İçiyorum, sıçıyorum falan.
Kafamdayım.
Kafamdayım.
Polis peşimizde.
<laughs> Polis peşimde. Ben kafamdayım.
Kafam bozuk.
<laughs> Kafam bozuk.
Kafam bozuk.
Kafam nerede?
Tamam.
<laughs> Şimdi şey böyle hani o takılmalardan bunalmış. Ünden de sıkılmış.
Evet.
Ama gene bir çıkmazda yani.
İçini dökmüş canım, belli yani.
Bu albümde öyle bir albüm olur.
Kendine has şarkıları var bu adamın. Kafiyeleri de öyle. Yani yazım stili ve okuyuş şekli yani zaten kendine has. Az önceki verse'lerde de bunu görmüş olduk tekrar. Pek fazla kişiye benzemiyor yani rap'i.
Rap'i kimseye benzemiyor lan bu arada.
Benzemiyor. Yani bayağı kendine has bir adam.
Yani şehinşah diyemezsin katiyen. Yazım stilleri bambaşka.
Yok benzemiyor.
Sadece kafiye kalitesi olarak belki diyebilirsin.
Öyle. Kaç veriyorsun 12 üstünden?
12 üstünden ben bir 11.8 veririm ya.
11.8.
Ciddi sevdim birader.
Oo.
Vallahi billahi.
Ciddi bir rakam.
Ciddi bir rakam.
Ciddi bir rakam.
En son ne çektik biz?
11.8 mi?
Sırtlan.
Sırtlan.
Sırtlan'dan daha yüksek veriyorum.
11.8 vermiştin ona.
6 ver. Beraber 6 verdik.
6 mıydı?
6.
Allah Allah.
Tabii.
11.8 çok geldi bana ya.
Ben öyle düşünüyorum ya.
Biraz düşürsen mi?
Benim için ciddi iyi bir şarkı ya. Ciddi iyi bir şarkı.
6'da kadar veririm.
<laughs> Ciddi iyi bir şarkı.
11.6.
7 diyelim mi?
Ama 11.6 bayağı iyi rakam birader.
Evet.
Tamam.
8 iyi bir rakam.
Sen çok beğendin, okey.
Tamam.
11.6 da izleyicilerimizi tatmin eder zaten.
<laughs> <laughs> Ay sen ne istiyorsun? <laughs> Sen ne olsun istiyorsun?
11.6 olsun istiyorum.
Niye?
0,4 bir şeyden kır niyetiyle.
Kırılacak çok az şey var ama. Ama abi neyden kırayım biliyor musun?
Mesela 0.2'yi neyden kırdın? Neyden kırdın?
Neyden kırılır?
0.2'yi neyden kırdın?
İkinci verse daha yavaş akıyor ya. Bir switch gibi oluyor ya orada.
Evet.
Bir switch var herhalde değil mi? Aynen var.
Çok dikkat etmedim o kısmı.
İlk kısmı çok hareketliyken ya yeri değişseydi daha güzel olabilirdi beatlerin. İkinci kısmın.
Ben de ikinci verse'ü daha çok beğendim ya.
İkinci verse güzel zaten. Ama ben hep böyle şey, nasıl hayata çok minimal bakarım ben.
Bire kıyasla daha çok beğendim.
<laughs> Şöyle yani yükselsin isterim giderek.
Nasıl yani?
Anladın mı?
Tabii canım, orası öyle.
Yani ileride patlasın. Önce patlayıp sonra düşmeyelim yani. Hap yutmuyor sonuçta.
Mecbur yutacaksın. <laughs> You have to pop in pills.
<laughs> You gotta pop in pills bile.
Travis Scott feat Binnur yapmak istiyorum birader ya. AI yaptıracağım da Binnur'un sesi yok.
Mecbur işen.
Mecbur işeceğim. Öyle var mı başka bir şey?
Başka ne diyeyim? Efe Aydal alta yorum atmış. Efe Aydal ne alaka diye.
Evet, Efe Aydal ne alaka dersin? Geçenlerde de hani biz bunu sırtlarından Mahsun Karaca'ya bahsettik.
<laughs> Mahsun Karaca.
Mahsun Karaca ne alaka dedik. Efe Aydal daha alakasız olmuş bu arada bence. Ya da belki de benim anlamadığım bir şey var orada.
Efe Aydal şeytanı temsil ediyor. Şeytanla sözleşme mi yapıyor gibi bir şey mi? Tam o kadar dikkatli izlemedim de.
Ha. Belki. Belki.
Şeytanla sözleşme yapmayın ama artık sıktı ya.
Gerek yok.
Ceged'e diss atayım buradan. Ceged'e ama Ceged değil. <laughs>
<laughs>
Jacket'e pardon.
Jacket ama değil mi?
Ceged'e da değil. Ya da Ceged'e atayım.
Evet, Jacket'a da.
En alakası oydu. Arada kalan. <laughs> Ceged deyince hangisi olduğunu bilmiyor ya.
Evet.
Eski Ceged mı yeni Ceged mı?
Jacket.
Ceg'i gene anlıyor.
Jacket çok cringe bir okunuş o.
Yok. <laughs> Yok.
Jacket. Rama okunuşu, okuyuş amına koyayım.
Kilo almış biraz bile.
Sakaldan bence.
Yanakları şişmiş ama. Eskiden de sakallıydı.
Yanaklar da biraz şişmiş, evet. Bir de sakalları bir ay yanı, bir de sakalları çok gür ya.
Bira göbeği, bira yanağı.
Aşırı gür. Yanlara doğru çıkmış böyle. Daha kiloluymuş gibi gözüküyor. Buradan patronla biraz iletişime geçmesini istiyorum onun.
<laughs>
Patron sakalları kesti kilo verdikten sonra ve suratı da çok zayıflamış gibi oldu.
Ama patron yeni bir imaja gireceğim dedi.
Bak patron fiziksel olarak şu an zayıfladı ya.
Hı hı.
Bu zayıflamaya eski sakalını bıraksa yine çok kilolu gözükür.
O kadar da gözükmez.
Yine gözükür ama kilolu.
Birader yanak diye bir şey var.
Adamda sakal kilolu gösteriyor insanı kardeşim.
Sakal bütün insanları kilolu gösterir.
İşte Jagged'a da buradan Jagged'ın da buradan hani fiziksel görünüşüne laf etme yani, anladın mı?
Okey. Onda sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> Adam kilo almış falan filan diyor.
Ama adam kilo almış birader.
Moralini bozma adama şimdi.
Adam bunu izleyecek, benim moralim bozuluyor.
Gelecek. Gelecek görecek burada adam.
Adam ben doğuştan loser'ım diyor zaten, bana mı alınacak ama <laughs> adam kendini şey yapmış yani, nasıl diyeyim, onlardan sıyrılttırmış başkaları tarafından.
Doğru. Evet. Bu arada bir son <laughs> yani şey, bazı sözler verecektim. Sonradan aklıma şey geldi.
Verme siktir. Yapıldığı tutamıyoruz.
Verdiğimiz sözlerin çoğu tutulmuyor. Yarısı falan tutuluyor belki.
Bir de yorumlarda zaman soruyorlar ya, <laughs> 10 bin daraltıyor böyle.
Aa evet.
Çünkü tahmin edemiyorum ya. O.
Mesela biz geçenlerde kalp hastası geliyor dedik değil mi birisine?
Demişizdir.
Ya bak şimdi.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar kalp hastası, O VS bu kalp hastası geliyor dedik. Ama bu videodan sonra kalp hastası gelmeyecek.
<laughs> Gelmiş.
Başka bir video gelecek. Ama O VS bu gerçekten <laughs> devam ediyor. Gerçekten devam ediyor. Fakat sürpriz 2 EP ile karşınızda olacağız. Hatta belki de 3 EP. Kalp hastasına daha var arkadaşlar. <laughs> Albümü ne zaman geliyor?
Albümü bir aya geliyor galiba. Temmuz'da dedi.
Bir aya mı? Öyle bir şey mi söyledi?
Tarih verdi yani şey dedi.
Bir ay içinde geliyor diyorum mu dedi.
Yazmıştı ya hikayede. Şu şu zaman bu zaman albümde muhtemelen şu zaman gibisinden. Bir story gördüm yani.
Bu şarkıyı albüme koymaya okey misin?
Koyacak. Yani, tabii koymalı olur. Bu zaten albümün bir parçası ya.
Nereden biliyorsun?
Albüm öncesi intro.
Intro mu bu?
Intro mu dedim ben? Albüm öncesi tanıtım şarkısı.
Emin miyiz?
Albüm introsu bu arada yani.
Söyledim mi bunu?
Hayır, bunlar geliyor albüm öncesi single'lar. Bu da albüm diyorum.
Diyorum.
<laughs>
<laughs> Dedi. İyi o zaman bir ay sonra Ceg'in albümünü konuşuruz bence. Ha pardon.
Yani
Bir ay sonra gelecek de biz bir ay sonra konuşur muyuz?
biz iki ay sonra konuşuruz onu.
Biz bir ay sonra konuşur muyuz onu bilemeyeceğim ama mümkün olduğunca çabuk gelmeye çalışacağız.
Aynen.
Yani bu arada bu videoyu çekmek için çok zor şartlar altında bir araya geliyoruz biz. Ceg'in albümü çıktığında bir ay sonra çıksa hemen o an çekemeyebiliriz.
Hemen çekemeyebiliriz.
Ama sırada güzel şeyler var.
Yani şarkılar çay gibi bile. Biz biraz demlenmesini bekleyeceğiz şimdi. Öyle söyleyeyim kardeşime.
Bench press seviyorum ben.
O da demleniyor.
Evet.
Buraları koyabilsek var ya.
Ulan çok efsane.
Burayı koyama.
O var ya, efsane olur ha.
<laughs> Arada neler neler konuşuluyor.
Bak. Biz neler neler konuşuyoruz arkadaşlar.
Kimsenin haberi yok ama.
Burada neler neler konuşuluyor.
<laughs>
Size paylaşamıyoruz. Aynen. Yani katıla koyup katılı 1 milyon lira falan yapmamız lazım. <laughs> Anca o zaman olur yani.
Yatma bedeli dahil. <laughs> Konaklama dahil.
Herkül yarı tanrı. Semi Cenk. Semi God.
Semi Tingri. Semi Cingri. <laughs>
Cenk. Yarı Cenk ne birader ya? Nereden koydun o ismi amına koyayım?
Onu açıklıyordu da hatırlamıyorum.
Hayır bir de Spotify'da en aşağı iniyorsun. Orada bir tane yani en aşağıdaki son artık şarkının kapağı da sadece Cenk yazıyor. Onu oraya öyle paylaşmışlar. Cenk'ten sonra Semi Cenk olmuş. Buradan da al bu bilgiyi, ne yapıyorsan yap yani mesela. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler.
Benim adım.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim.
Albüm nasıl bir şey olacak yorumlara yazın.
Neyse, kendinize çok iyi bakın.
Kendinize dikkat edin.
2PacTör'le kalın.
2PacTör.
2PacTör.
Yeah.
Yeah.